Merhaba, bu videoda SQL Server'da Select'le bazı sorgu örnekleri göreceğiz. Bu amaçla kullanılacak olan tabloyu buradan görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz bu tabloda yaklaşık olarak 23.000 satır civarında veri bulunmakta. Bu tabloda araç modelleri ve araç modelinin detayları ve bunların kasko değerleri yıllara göre görünmekte. Gerekli veri tabanını videonun altındaki linkten indirebilirsiniz. Burada yaklaşık 50'ye yakın sorgu örneği bulunmakta. Bu sorgu örneklerini sağ klik execute dediğiniz zaman 50'sini birden çalıştırır. Fakat biz tek bir tane çalıştırmak istiyoruz. Bu amaçla ilk sorgumuzu şu şekilde seçip execute ediyoruz. Execute ettikten sonra burada TBL S marka isimli tablodan marka kodunun ve marka adının geldiğini görüyoruz. Sadece iki sütun seçtik ve sadece iki sütun geldi. Burada ise yıldız ile çalıştırıyoruz. Tüm sütunlarımız herhangi bir şarta bağlı olmadan ve tüm kayıtlarımız gelmiş durumda. Burada ise distinct komutunu görüyoruz. Marka tablosundaki marka kodu ve marka adı alanlarını benzersiz bir şekilde bize getirecek. Yani her birinden bir tane kayıt olmak üzere bize getirdi. Tekrar edenleri bize göstermedi. 147 kayıt olduğunu görüyoruz. Üçüncü sorgumuzda ise bu tablodaki tüm sütunları marka kodu 9 olanlar üzerinden getiriyoruz. İse hem marka adına göre hem de tip koduna göre büyükten küçüğe, yani Z'den A'ya sıralama yaptığını göreceğiz. Biraz önce zirai traktör küçük rakamdan büyük rakama doğru giderken şu anda büyük rakamdan küçük rakama doğru sıralandığını ve tüm listenin buna göre yapılandığını görebilirsiniz.
Burada tab komutunu göreceğiz. Tab listedeki belli sayıdaki ilk kaydı getirmektedir. Burada görmüş olduğunuz listede S marka tablosundaki ilk 10 kayıt gelmektedir. Burada da yine ilk 10 kayıt gelecek fakat tip koduna göre sıralandıktan sonra gelecek. Dolayısıyla ikisinde de 10 kayıt olmasına rağmen buradaki listenin farklı olmasını bekleyebiliriz. Çünkü ilk önce tip koduna göre sıralanacak ve daha sonra ilk 10 kayıt gelecek. Görmüş olduğunuz gibi tip koduna göre sıralandıktan sonra ilk 10 kayıt geldi. Burada ise tip adına göre sıralanacak ve yine ilk 10 kayıt gelecek. Görmüş olduğunuz gibi bu listede yine bir miktar daha farklı. Burada ilk 20 kaydı tip adında 2.0 geçen kayıtları getirecek ve tip koduna göre sıralayacak. Görmüş olduğunuz gibi 20 kaydımız var. Tip adında 2.0 geçenleri tip koduna göre sıraladıktan sonra getirdi. Tip koduna göre sıralamada ilk 30 kayıt deseydik, ilk 30 kaydın geldiğini görebilecektik. Burada ise tip koduna göre tersten sıralanacak. Dolayısıyla buradaki listenin tamamıyla dışında başka bir liste gelecek. Tip koduna göre sıraladı. Fakat içerisinde 2-0 geçenleri ve bunları, tip adında 2-0 geçenleri ve tip koduna göre sıralayıp bize ilk 20 kaydını verdi. Buradaki sorguda ise marka kodu 90 olan kayıtlarda tip adı GL ile başlayan yüzde ifadesi ise GL'den sonra herhangi bir ifadenin gelebileceği veya gelmeyeceğini gösteriyor. Fakat GL ile başlamak zorunda. Tip adı için bu geçerliyken marka kodu 90 olmak zorunda ve bunların tüm sütunlarını bize getirdi. Yaklaşık 59 kayıt olduğunu görüyoruz. Buradaki sorguda ise CDI ile biten kayıtları tip adına göre sıralayacak. Ve yine marka kodu 90 olacak. Yaklaşık 105 kayıt. Buradaki sorguda ise yine aynı tablodan tüm sütunlar, marka adı A ile başlayan ve şuradaki yer tutuculardan 3 karakter bulunmakta. 3 tane alt çizgi koyduk. Toplam 4 karakter olan marka adlarını bize getirecek. Marka koduna göre de tersten sıralamasını istiyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi Akia, Avia, Alke, Audi gibi 4 karakterden oluşan ve A ile başlayan kayıtları, marka adına sahip kayıtları bize getirdi. Burada ise yine aynı sorgu fakat distinct ile marka adını sadece alıyoruz ve tekrar eden marka adlarını ortadan kaldırıyoruz. Marka adı A ile başlayacak. Toplamda 3 alt çizgi, yani toplam 4 karakter olacak. Marka adına göre tersten sıralayacak ve tekrar edenlerin sadece bir tanesini bize getirecek. Görmüş olduğunuz gibi. Tersten sıralarını da alfabetik olarak görebilirsiniz. Burada ise marka adı C ile başlayan yine 4 karakter olan kayıtları görmek istiyoruz. Fakat tüm sütunlarını görmek istiyoruz. Buradaki sorguda marka adına göre benzersiz olanları getirmek istiyoruz. Marka adı içerisinde köşeli parantez içerisindeki harflerle başlayan kayıtlar, yani A ile başlayınca B, C, D, E ve F harfleriyle başlayan ve yine 4 karakterden oluşan marka adlarını bulacak ve bunu marka adına göre A'dan Z'ye sıralayacak. Buradaki sorgumuzda ise yine tüm sütunlar fakat marka adında Audi ve BMW'nin olmasını istiyoruz. Audi'ler geldi. Altında da BMW grubunu görüyoruz. Yaklaşık 1828 kayıt olduğunu görüyoruz. Burada ise yine aynı sorgu, tüm kayıtlar, tüm sütunlar fakat marka adında Audi veya BMW olacak ve yıl 2016'daki kasko değerinin sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. Dolayısıyla 1828 adet kayıt biraz azalacak. 563 kayda indi. Burada ise not in, yani olumsuzu şekline dönüştürdük. Audi ve BMW marka adında olmayacak. Yıl 2016 büyük 0 ve yıl 2017 eşittir 0 olan kayıtları bize getirecek. Buradaki listede Audi ve BMW marka adında yok. Yıl 2016 görmüş olduğunuz gibi hep sıfırdan büyük. Fakat 2017 ise 0 olan 1194 kayıt olduğunu görüyoruz. Buradaki de benzer. Yine marka adında Audi ve BMW olmasını, yıl 2016'nın sıfırdan büyük olmasını, 17'nin sıfıra eşit olmasını ve tip adında, yani buradaki sütunda ise 3 sıfırın geçmesini istiyoruz.
Bu şekilde bu şartlara uyan yaklaşık 30 kayıt olduğunu görüyoruz. 27 numaralı örneğimizde ise marka kodunun 10 ile 25 arasında olmasını, between arasında anlamına gelir. Marka kodunun 10 ile 25 arasında olduğu kayıtları görmek istiyoruz. Yine tüm sütunları yıldız ile görmek istediğimizi söylüyoruz. Tüm sütunlarımız geldi. Bakın marka kodu 11, 18. Görmüş olduğunuz gibi 25'ten daha büyük bir kayıt yok. 10 ile 90 arasında dediğimiz zaman kayıt sayımız 1432'den 6369'a yükselmekte. Burada ise marka kodu 10 ile 90 olan kayıtların marka adlarını bir defa benzersiz olarak tek liste olarak almak için kullanacağımız bir sorgu görüyorsunuz. Yaklaşık 26 kayıt. Ve bunları buradaki sorguda ise marka adına göre alfabetik sıralıyoruz. Fakat Z'den A'ya. Buradaki sorgumuzda yine marka adlarını listeleyeceğiz. Marka kodu 10 ile 90 arasında olacak ve marka adı not like, yani içerisinde D, ilk harfinde D, F, L ve R olmayacak. Şuradaki Rover, L ile olan Lada, Lancia, Lincoln, D ile başlayan Daihatsu, Dodge, DAF gibi kayıtların olmamasını istiyoruz. Bunların olmaması için hazırladığımız sorguyu Order By ile marka adına göre sıralayacağız. Execute ettiğimizde o kayıtların D, F, L ve R ile başlayan marka adlarının gelmediğini görüyoruz. Burada ise alias kavramını görüyoruz. Marka tablosunu as A diyerek A ile isimlendirmiş oluyoruz. Artık TBL S marka yazacağımız yerlere A yazabiliriz. Bu sorguda çok fark etmeyecektir. Fakat buradaki sorgumuzda ise as A dedikten sonra where A nokta marka kodu eşittir 9 diyoruz. Yani A ile isimlendirilmiş olduğumuz TBL S marka tablosunda marka kodu eşittir 9 demek yerine A nokta marka kodu eşittir 9 diyerek aliasımızı kullanmış oluyoruz. Buradaki sorgumuzda ise A ile isimlendirilmiş olduğumuz, yani as A diyerek tablomuza isim verdik. Ve burada ise A nokta marka adı, bunu da isimlendirebiliriz. Yani sütun ismini. Görmüş olduğunuz gibi şurada sütun isimleri geliyor fakat biraz daha farklı yazdırmak istersek yine as'i kullanıyoruz. As araç marka adı. Tip kodunu ise araç tip kodu. Marka adını ise markanın adı. Tip adını ise araç model detayı şeklinde isimlendirebiliriz. Ve burada da yine filtreleme için where'de marka kodu eşittir 9 diyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi sütun isimlerinin bizim as tagından sonra yazmış olduğumuz hallerini görüyoruz. Bu sorguda ise ortalama değer alıyoruz. Yıl 2020 içerisindeki değerlerin AVG ile ortalamasını aldık. Bakın 53.580 virgül küsuratlı bir değer görüyoruz. İkinci sorgumuzda yine aynısı fakat yıl 2020 değeri sıfırdan büyük olanlar için görüyoruz. Değer değişti. Burada ise yine yıl 2020 marka tablosunda yıl 2020 değerinin sıfırdan büyük olduğu ve markanın 9 olduğu kayıtların ortalamasını görmek istiyoruz ve onu görüyoruz. Count tablomuzdaki kayıtları saymamızı sağlıyor. Yıl 2020 tablosunda kaç kayıt var? Şu anda bunu saymış olduk. 23.567. Buna where ile koşulu belirleyebiliyoruz. Bakın Y 2020 büyüktür 0 olan kayıtları görmek istiyoruz. 3729 kayıtta yıl 2020 kasko değerinin sıfırdan büyük olduğunu görüyoruz. Bu sorgumuzda ise yine saydırıyoruz count'la. Yıl 2020 sıfırdan büyük olacak ve marka kodu 9 olacak. 58 kayıt olduğunu görüyoruz. Burada ise len komutunu göreceğiz. Markanın adını ve markanın kelimesinde kaç harf olduğunu, uzunluğunu bulacağız. Görmüş olduğunuz gibi Alfa Romeo 10 karakter. Tabii ki boşlukları da sayıyor. Opel 4 karakter. Zirai Traktör 13 karakter gibi. Bunu distinct ile tekrar edenleri ortadan kaldırabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi markalardan birer tane geldi ve kaç harf olduklarını, kaç karakter olduklarını gösterdi. Burada ise marka adına göre order by yapma şansımız var ve as tagı ile buradaki no column name yazan yere uzunluk yazdırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi uzunluk yazdı ve alfabetik olarak sıraladı. Burada ise uzunluğa göre sıralamak istiyoruz. Bakın 2 karakter, 3 karakter olanlar 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 27 karaktere kadar isim olduğunu görüyoruz. Burada ise yine alıyoruz fakat sıralamada marka adı ve sonra marka adına göre uzunluğu aldıktan sonra marka adına göre tersten sıralamak istiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki 3 karakterli olanlar arasında karışıklık var. Bunu ortadan kaldıracak.
3 karakterli olanlar Z'den A'ya olacak şekilde sıralandılar. Burada ise 2018 kasko değerleri içerisindeki maksimum değeri alıyoruz. Bununla minimum değeri alıyoruz. Bununla 0 geldi bakın şu sorgumuz. 2018 değerleri içerisindeki sıfırdan büyük olanların minimumunu getiriyor. Görmüş olduğunuz gibi farklı bir değer var. Burada ise 2018 değerleri içerisindeki kasko değerleri içerisindeki minimum rakamı getirecek fakat 1. 2018 değeri sıfırdan büyük olacak. İkincisi marka kodu between arasında 20 ile 100 olacak. Yani marka kodu 20 ile 100 arasında olan kayıtlardan 2018 kasko değeri sıfırdan büyük olmalı ve bunların minimumunu bize getirecek. Burada ise 2018 değerleri içerisindeki maksimum bir değeri getirecek ve bunu as tagıyla ismini de değiştirecek. Şuradaki ismi. Marka adı ise A, E ve M harfleriyle başlamak durumunda. A, E ve M harfleriyle başlamak durumunda. Görmüş olduğunuz gibi o da farklı bir değer olarak karşımıza geldi.